Barkovizyon'da gördüğümüz çiftin düğün müziğini çalmak isterdik ki şok bir ayrılık haberi geldi. Maşallah demeyelim lütfen bir daha.
Bak daha geçen hafta, bu arada günaydın. Maşallah ne kadar birbirlerine yakışıyorlar dedik.
Bir daha yok.
Aslı Enver'in elindeki böyle çiçeği değil mi?
Bir daha yok. Gelin çiçeğine benzetti.
Düğün çiçeği, gelin çiçeğine benzettik. Maalesef bugün ayrılık haberi geldi. Aslı Enver ile Önder Öztarhan'ın 5 aylık ilişkisi bitti. Aslı ayrılık sonrası ilk iş olarak ne yaptı? Önder'i sosyal medya hesabından, Instagram'dan takipten çıktı. Halbuki geçen hafta çok da güzel mutluluk kareleri, mutluluk görüntüleri gelmişti. Önder Bey annesini de yanına alarak Aslı'nın Sırça isimli tiyatro oyununu izlemeye gitmişti. Çıkışta da Aslı mutluluk görüntüleri sergilemişti.
Evet.
Elinde beyaz güllerle poz vermişti. Mutluyuz, her şey yolunda demişti.
Evet. Şimdi neden ayrıldıklarına dair çeşitli iddialar henüz çok kısa ama zaten onlar da ayrılığı alalı bir tek dün karar verdiler, hemen takipler çıktılar değil. Kimi diyor ki evet, kimi diyor ki hayat tarzları uymadı.
İşin aslını araştırıyoruz, onu söyleyelim.
Yani Önder Öztarhan cemiyet hayatının ünlü bir ailesinin, büyük bir şirketin ve tanınmış bir soyadın veliahtı. Aslı Enver daha farklı bir çevreden geliyor. Bir bunu söyleyenler var. Bir şiddetli bir kavga sırasında, şiddetli bir kavga diyorlar. Hani büyük bir kavga, tartışma diyorlar.
Evet, büyük bir tartışma.
O sırada Önder Öztarhan'ın tavrı Aslı Enver'in hoşuna gitmedi şeklinde bir iddia var. Ama Aslı Enver'in daha önceki ilişkilerinde düşünürseniz Murat Boz'u bir kenara koyuyoruz. O daha uzundu ama arada bir Kerem Tuncer'i vardı. Karar aldı mı beklemeden araya birilerinin girip onu ikna etmesine sebebiyet vermeden çok kısa sürede siliyor ve bitiriyor.
Bitiriyor.
Ve takip işini de daha hani insanlar ayrılıyor ama arkadaş dost olarak devam edip deyip eski eşler bile birbirlerini takip ettikleri ilişkilere rastlıyoruz. Hemen takipten de çıktılar.
Takip etmesi artık yüzünü bile görmek istemiyorum senin demek.
Bir kızgınlık da var sanki işin içinde.
Bir kişiyi takipten çıkıyorsan ve siliyorsan o ben seni sildim noktayı koydum demek.
Evet. Ve hemen ilan etmesi demek. Evet.
Yani bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışıyorlar. Bakın bir hafta içinde ilişkinin nabzı nasıl değişiyor değil mi? Her şey bir anda değişiyor.
Çok hızlı. Belki ufak tefek bir şeyler vardı da.
O tartışma sonrası Aslı o kadar sinirleniyor ki bir sakinleşmek için yanına kardeşi Anıl'ı alıyor. Londra'ya, İngiltere Londra'ya tatile gidiyor. Orada da sakinleşemiyor. Yanında kardeşi var, onu sakinleştirmeye çalışmış ama orada da o gerginlik tırmanıyor ve ilk olarak da sosyal medyadan takipten çıkıp engeli de basıyor.
Aslında Aslı Enver hayatındaki kişilerin aileleri tarafından çok sevilen bir gelin adayı.
Birkan Sokullu'dan tutun, Murat Boz'un ailesinden tutun, Kerem Tunçeri'nin ailesi, Önder Öztarhan'ın annesi Deniz Hanım da hepsi Aslı Enver'i çok sevdiler.
Herkes çok sevdi.
Aile yemeklerinde görüntülendiler, birlikte tatil yaptılar. Zaten de baktığınızda Aslı Enver'i anlatmaya da çok gerek kalmıyor. Ne kadar naif, tatlı, hoş bir insan olduğu yüzünden de belli.
Hanım hanım.
Fakat ne oluyorsa aileler seviyor. Fakat Aslı Enver hayatındaki o kişilerle
Hatayı affetmiyor.
pek alttan alan, idare edeyim, hadi bu da düzelir diyen bir karakteri yok.
Yok.
Çünkü ayaklarının üzerinde mesleği var, güçlü, aileden de destekli.
Yok. Güçlü.
Dolayısıyla öyle kolay kolay herhangi bir şeye boyun eğecek bir karakter değil. Tıpkı canlandırdığı şeyler gibi, tipler gibi.
Karakterler gibi. Bu arada bu ayrılık haberine en çok kim sevindi? Tabii ki kimler sevindi diyelim. Aslı Enver fanlara.
Evet.
Of ne yorumlar ne yorumlar yazıyorlar. İyi ki ayrıldılar.
Sevmediler.
Zaten hiç yakışmıyorlardı. Şu Aslı bebek gibi kız. Bir de adama bak falan öyle bir <laughs> harcamışlar ki Önder Bey'i. Aradaki yaş farkı da bariz ortadaydı zaten.
Yo, aradaki yaş farkı bariz ortada değil ya.
Peki bu habere en çok üzülen kim oldu? Aslı Enver'in müstakbel kayınvalidesi Deniz Hanım çok üzülmüş, onu duyduk.
Deniz Hanım.
Belki barıştırmak için tekrar araya girebilir Deniz Hanım. Çünkü Murat Boz'la da benzer bir kriz olduğu zaman Murat Boz'un annesi Nedret teyze araya girmişti onları barıştırmak için.
Bak Murat Boz hala bekar.
Hala be.
Aslı'dan sonra da yani öyle bir ufak ufak tefek bir şeyler duyduk ama hani normal artık çok uzun süre geçti.
Evet. Kolay kolay da kimseyi beğenemedi. Ben sanmıyorum bir daha tekrardan oradan bir şeyler yeşersin.
Hayır, ben de sanmıyorum ama bazı çiftler var, ayrılsalar da senin aklında, hafızanda o çiftler kalıyor.
Çok yakışıyorlardı ama sana öyle söyleyeyim.
<laughs> İnanılır gibi değil, çok yakışıyorlardı.
Aslı ile Murat inanılmaz iyi ikiliydi. O dönem hatırlamıyor musun?
Kesinlikle öyle.
Yapılan bütün anketlerde hep onlar önde gidiyordu.
Yılın çifti seçiliyordu ve 5-5,5 yıl. Kolay kolay bir daha öyle olacak bir şey değil.
Yok.
Evet. Aslı Enver'le ilgili ve Önder Öztarhan ayrılığıyla ilgili detaylı bilgiler program içinde gelirse eğer, çünkü bir yerlere mesajlar atıldı bizler tarafından, telefonlar açıldı. Gelirse sizlerle taze taze paylaşacağız.